Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim amanet olduğu için konuşmak zorundayız. Ve uydurma hadisler deşifre silsilemiz devam ediyoruz. Ve bugün malumunuz mübarek üç ay girmiş oluyoruz. Ve maalesef yine hadis uydurukçular, çeşitli uydurma hadisler yaymaya başladılar. Hele özellikle bugün akşam namazından sonra işte şu namaz vardır, böyle bir namaz vardır. Bunları da her yerde paylaşıyorlar bu hadis. Ve bu hadisin bulunduğu bir dergiye bulduk. Ve bu dergi üçüncü yıl sayı otuz üç Haziran iki bin on. Dergi adı Arifan, gördüğünüz gibi. Fakat maalesef böyle dergiler içinde bayağı uydurma hadisler buluyoruz. Ve bu Recep ile alakalı, yani şu uydurma namazı var ya, bu dergi içerisinde mevcuttur. Ee, benim ilgimi çeken şu, derginin ilk kapağından çok mübarek bir zat fotoğrafına koymuşlar. Yani Allah aşkına siz Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem üzerine yalan ve uydurma hadisler ticaretine yetmiyor mu size? Artık aramızdaki yaşayan salih insanlar üzerine mi ticarete kurmuşsunuz? Yani böyle bir dergi kimse yüzüne bakmaz çünkü dolu uydurma hadisler. Ama böyle mübarek zatlar, evet, gördüğünüz gibi işte bu dergi üzerine e, Mahmud Efendi Hazretleri fotoğrafı vardır. Efendi Hazretleri fotoğrafı ile ticaret mi kurmaya çalışıyorsunuz? Veya bu mübarek üzerine ticaret kurmaya çalışıyorsunuz? Gerçi zaten yapmışsınız. Neyse, sayfa elli sekiz. Orada zaten gördüğünüz gibi yazıyor. Recep ayının ilk gecesi namazı. Bu gece akşamdan sonra on salamla yirmi rekat kılan ve her rekat bir Fatiha ve bir İhlas suresi okuyan kişiyi Allahu Teala canı, malı, ailesi ve evladı hususunda muhafaza eder. Kabir azabından kurur ve bu kişi sırata şimşek gibi geçer. Tabi yazar Lali Suyuti yazmış. Kaynak olarak Lali Suyuti. Yani İmam Suyuti Lali kitabında. İkinci cilt sayfa elli beş. Hiç konuşma yapmayacağım. Gelin şu yalancılar, şu uydurukçular, yani hadis yalan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine uyduran kişiler, gelin bakalım verdiler kaynağa bakarız.
Evet, Lal-i Suyuti gelin açarız. Bismillah. Lal-i Suyuti ikinci cilt sayfa elli beş. Doğru, mevcuttur bu hadis. Ve bu dergi içerisinde hadisin muhtelif lafızları da değiştirmişler. Maksat kimseyi bulmasın. Ama bu muhaddisler için kolaydır. Bu hadis gerçekten ikinci cilt sayfa elli beş ve İmam Suyuti rahimahullah bu hadis zikrettikten sonra şöyle dedi. Mevdu, bu hadis uydurmadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiştir. İki, İbnül Cevzi Mevduat kitabında ikinci cilt sayfa yüz yirmi üç. Hadis zikrettikten sonra şöyle yazmış. Mevdu, bu hadis uydurmadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ayrıca İmam İbn Hacer Askalani rahimahullah bir güzel bir eser yapmışlar. Mevsuatul Hafız İbn Hacer el-Askalani el-Hadithiye üçüncü cilt sayfa altı yüz kırk. Bu hadis zikrettikten sonra ne diyor? Diyor bu hadis Mevduat kitabında İbnül Cevzi uydurma olarak oradan naklettik. Ve huve mevdu. Ve bu hadis gerçekten uydurmadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ayrıca İmam İbn Arrak Tenzih-i Şeria ikinci cilt sayfa seksen dokuz. İbnül Cevzi'nin hükmüne tabi olmuştur. Yani mevdu uydurma demektir. Ayrıca Şevkani Fevaid kitabında sayfa kırk yedi hadis no yüz dört hadis zikrettikten sonra mevdu uydurma, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ayrıca El-Âthârul Merfu'a fil Ahbâril Mevdu'a Abdülhayy Leknevi kitabında sayfa seksen dokuz doksan. Ne demiş? İbnül Cevzi Mevduat kitabına tahric etmiş ve uydurma olarak hükmüne vermiştir. Sonra ne diyor Leknevi? Diyor ve bu hüküm üzerine takip eden İmam Suyuti, İmam İbn Arrak ve başka muhaddisler aynı hüküme tabi olmuşlar. Yani uydurmadır. Şimdi bu kadar ehli sünnet vel cemaat alimler bu hadis uydurma olduğuna beyan etmişler. Hala bu din tüccarlarına dergileri, kitaplarına yazıyorlar. Ha, kaynak vardır. Allah var. Belki size korkuyorlar, söylemiyorlar bu namazlar kaynağı nerede? Ama ben söylüyorum. Ben söylüyorum size nerede kaynağı vardır. Evet. Ama maalesef şu anda bu ehl-i sünnet vel cemaat altında her şey geçiriyoruz. Olmaz olmaz. Ehl-i sünnet vel cemaat olacaksınız. Mert olun ve ehl-i sünnet vel cemaat olun. Şii kitaplarından alacaksınız. Ehl-i sünnet vel cemaate tesvik edeceksiniz, bunu yapmayın.
Bu hadis Şii kaynaklarında vardır. Evet. İbn-i Tavus İkbalül A'mal kitabında vardır. Sayfa yüz yirmi. Bakın apaçık orada zikrediyor. Bildiğiniz gibi bu dergi içerisinde bu yazar nasıl yazmış dergiye ve kitaplar, aynı Şii kaynakları bunu yazıyorlar. Ayrıca Tefsil Vesail Şia Amili kitabında sekizinci cilt sayfa doksan dört hadis on bin yüz elli sekiz yine bu hadise zikretmiş. Şiisiniz, o ayrı bir iştir. Ama ehli sünnet vel cemaat ve özellikle böyle mübarek zat fotoğrafına koymuşsunuz, bir de Şii kaynaklar alıyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum. Bir tarafta Şii kaynakları tehlikeli ifade ediyorsunuz, öbür taraf Şii kaynakları hadiste çıkartıyorsunuz. Olmaz. Biz ehl-i sünnet vel cemaat olarak alimlerimiz İmam Suyuti, İmam İbn Cevzi, İmam İbn Hacer Askalani, İmam İbn Arrak, Şevkani, Leknevi ve bir sürü alimler bu namaz ve bu hadis uydurma olarak beyan ettiler. Allah rızası için ben bunu anlatıyorum. Bugün akşam bir, bir sürü kişiler kalkacaklar, ibadet olarak bunu kılacaklar ve sahih olarak görüyorlar. Bu uydurmadır. Hiçbir e, ehli sünnet vel cemaatın kaynağına yazılmaz. Başka taifeler, başka mezhepler yazar, başka kaynaklar mevcuttur, ben size açıkladım. Ama ehli sünnet vel cemaat kesinlikle böyle bir şey yoktur. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.